Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, ben uzman doktor Kübra Bağcı. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Aile bebeğin sorularını sizler için yanıtladım. İyi seyirler dilerim. Herkese merhabalar, ben uzman doktor Kübra Bağcı. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere ilişki sırasında kanamalardan bahsetmek istiyorum. İlişki sonrasında kanama neden olur? Öncelikle bu konuya bir açıklık getirelim. Rahim ağzından kaynaklı hastalıklarda ilişki sonrası kanama bizim en sık bulgularımızdan bir tanesidir. Bu durumda yapılacak ilk şey mutlaka kadın hastalıkları ve doğum uzmanına muayene olup özellikle de simir testinizi vermeniz. Tabii ki ne yapıyoruz? Yıllık jinekolojik muayenelerimizi ihmal etmiyoruz. Peki ilişki sonrasında kanamamız oldu. Simir testimizi yaptırdık. Bu bize neyi gösterebilir? Çok düşük bir ihtimal olmakla birlikte rahim ağzı kanserinin öncü bir belirtisi olabilir.
Aile hayatı ve bebek sağlığı hakkında merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te. Hamilelik, doğum, annelik, çocuk, hamilelik psikolojisi, anne psikolojisi, çocuk psikolojisi, emzirirken beslenme, prematüre deneyimleri, bebeklerde uyku düzeni, evlilik, aile içi şiddet gibi konularda yüzlerce sorunun cevabına ulaşabileceğiniz tek adres aile bebek nokta com. Sayfamıza bekleriz.